Sevgili dostum, bugün sana çok önemli bir sır vermek istiyorum. Belki yıllardır hayatını değiştirmek için düşünüyorsun, çabalıyorsun, dua ediyorsun, olumlamalar yapıyorsun ama bir şeyler hep eksik kalıyor gibi. İşte burada devreye ağzından çıkan kelimelerin gücü giriyor. Şunu bilmeni istiyorum. Her kelimenin, her cümlenin, her sesin bir titreşimi vardır. Bir düşünce sadece zihninde titreşim oluşturur. Ama sen onu dile getirdiğinde, kelimeye dönüştürdüğünde o titreşim artık fiziksel evrene yayılır. Molekülleri titreşir, havayı titreştirir, senin hayatını şekillendiren yaratıcı bir güce dönüşür. Bir an için düşün. Gün içinde kaç kez şunu söyledin? Ben zaten şanssızım. Benim işlerim hiç yolunda gitmez. Ben hep yanlış zamanda, yanlış yerde olurum. Farkında bile olmadan aslında kendi hayatını bu kelimelerle programlıyorsun, kodluyorsun. Senin ağzından çıkan o kelime evrene bir emir gibi gidiyor. Ve evren de sana dönüp diyor ki, peki sen öyle söyledin, işte öyle olsun. Şimdi sana soruyorum. Gerçekten hayatında daha fazla şanssızlık, daha fazla hayal kırıklığı, daha fazla eksiklik mi istiyorsun? Yoksa kelimelerin gücünü fark edip yeni bir hayat yaratmak mı istiyorsun? Bak, zengin insanlar, başarılı insanlar, mutlu insanlar aslında bir sır saklamıyor. Onların yaptığı tek şey çok basit. Dillerinden çıkan kelimelere dikkat ediyorlar. Kendilerini hep bollukta, berekette, sağlıkta, sevgide konuşuyorlar. Onlar için ben yaparım, ben başarırım, benim için mümkün, benim için kolay kelimeleri normal birer cümle. Ve işin en güzeli de şu aslında, sen de bunu kolaylıkla yapabilirsin. Bunun için özel bir yeteneğe gerek yok. Tek yapman gereken şu andan itibaren ağzından çıkan her kelimeye dikkat etmek ve farkında olmak. Hadi senle bir farkındalık egzersizi yapalım. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Ve kendine şu soruyu sor. Ben bugün kendime nasıl konuştum? Bana hizmet etmeyen hangi kelimeleri kullandım?
Belki sabah işe giderken ben çok yorgunum, bugün de kötü geçecek dedin. Belki bir fırsat kaçırdığında ben zaten şanssızım dedin. İşte bu kelimeler senin gerçeğini yansıtıyor. Ama güzel bir haberim var sana. Aynı kelimeleri değiştirerek yeni bir gerçeklik yaratabilirsin. Bugünden itibaren şunu söyle. Benim işlerim kolaylıkla yoluna girer. Ben fırsatları görürüm ve değerlendiririm. Benim için mucizeler mümkündür. Bak, bu kelimeler sadece ağızdan çıkan sesler değildir. Onlar bir titreşimdir, bir enerjidir, bir yaratıcı güçtür. Bu sözleri kalp enerjinle de güçlendirmelisin. Sadece ağzından çıkıyor evet, ama kalbinle inandığında daha hızlı çalıştığını göreceksin. Eğer şimdiye kadar yanlış kelimeler kullandıysan kendini suçlama lütfen. Çünkü farkındalık yoluna girmek tam da bu demektir. Hatayı fark etmek demektir ve değiştirmeye karar vermek, yeni bir yol seçmek demektir. Sen de bugünden itibaren farkındalık yoluna girebilirsin. Bu video önüne öylesine çıkmadı. Çünkü hayatının direksiyonunu eline almak kelimelerden başlar. O yüzden sana bir ödev veriyorum. Bugün boyunca söylediğin cümlelere lütfen dikkat et. Her olumsuz kelimeyi yakaladığında onu düşün, fark et ve onu olumlu bir şekle dönüştür. Örneğin ben şanssızım dediğinde hemen düzelt. Hayat bana sürpriz fırsatlar getiriyor de mesela, ya da başka bir şey. Hangisi sana daha pozitif hissettiriyorsa. İşte bu küçük farkındalık zamanla kocaman dönüşümler yaratır. Unutma, sen düşündüğünden çok daha güçlü bir varlıksın. Senin kelimelerin senin gerçekliğini şekillendiriyor. Eğer bu yolculukta daha derine inmek, kendi hayatında kullandığın kelimeleri keşfetmek ve onları dönüştürmek istiyorsan ben buradayım. Açıklamadaki Instagram hesabından bana mesaj yoluyla ulaşabilirsin. Instagram'ımda, profilimde bir WhatsApp linki var. Oradan da yine bana direkt mesaj atarak ulaşabilirsin. Çünkü bazen sadece farkındalık yetmez. Doğru rehberlikle yanlış kalıpları kırpıp hayatına yeni bir sayfa açabilirsin. Sen değişmek istediğinde kelimelerin de değişecek ve kelimelerin değiştiğinde hayatın değişecek. İşte bu yüzden bugünden itibaren diline sahip çık. Çünkü sen ne söylersen evren onu duyar ve sana geri verir. Evet.
Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınla paylaşmayı lütfen unutma. Işık ve sevgiyle kal. Hoşça kal.